Camileri ahır yapanların işgalci Yunan tohumu olduklarını bilmiyor musun sen kardeşim? İnsanları camilere doldurup diri diri yakanların da onlar olduğunu bilmiyor musun sen? Hamile kadınların karınlarını deşip bebeklerini katleden, emziren annelerin göğüs uçlarını kesen, küçük kız çocuklarına varıncaya kadar babalarının gözlerinin önünde tecavüz eden, kadınların cinsel organlarına kesik köpek kafalarını sokan kalleşlerin Yunan tohumu olduğunu bilmiyor musun sen? Sen hangi zulümden bahsediyorsun? Bu fenalıklara dur diyen, bir ulusun onurunu, şerefini ve haysiyetini düşman postalları altında çiğnenmekten kurtaran, egemenliği bir avuç saray soytarısından alıp Türk milletine veren kurucu iradeye bu kininin, bu nefretinin keşke Yunan galip gelseydi diyenlerin saçtığı o zehirden geldiğini düşünüyorum ben şu anda mesela senin. Kim zulmetmiş kardeşim bu millete? Nasıl zulmetmiş? Bu ülkede ezan hiç yasaklanmadı. Bayrak hiç indirilmedi. Kutsalların üzerinde din bezirganları kadar hiç kimse tepinmedi. Vatana ihanet içinde olan satılmışlardan başka kime zulmedilmiş? Din, Allah, kitap ve sembolleştirilmiş inanç sloganlarının üzerinde tepiniyorsunuz tepinmesine de her türlü inanç özgürlüğünü laiklik ilkesiyle devletin teminatı altına alan fikir dünyasına karşı bu alerjinin sebebi ne? Sen ondan haber ver hele. Yunan galip gelemediği için mi bu öfke nöbetleriniz? O Yunan galip gelseydi bugün Ayasofya'ya ayak basabilmek için İtilaf devletlerinin kurduğu Boğazlar Komisyonu'ndan vize almanız gerekecekti. Bu nankörlüğünüzün sebebi ne efendiler? Serv paçavrası yırtılıp atıldığı için mi acaba düşmanlık gösteriyorsunuz kurucu iradeye? Her fırsatını yakaladığınızda toplumun üzerine nifak tohumları saçıyorsunuz. Ne kardeşim ne? Sizin derdiniz ne? Şu açık açık söyleyin, ne sizin derdiniz ne? Bu ülkede minarelerden 5 vakit ezan dinleyebiliyorsanız 100 yıl önce kelle koltukta vatan mücadelesi veren Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına borçlusunuz bunu. Ne haddinizi biliyorsunuz ne hududunuzu. Sınırı aşmasına aşıyorsunuz da bugünün yarını da var efendiler, haberiniz olsun. Nihayetinde bu devlet Muz Cumhuriyeti değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Bakın tekrar vurguluyorum. Hukuk devletidir. Uyandırayım.